Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu necip milletin irfanıyla yoğrulmuş, şerefli mazisinin mirasına sahip çıkanlar olarak Devlet-i Aliye Ocakları namına hak ile batılı ayırmaya, hakkın yanında durmaya geldik. Sözümüz kavi, duruşumuz aşikardır. İçtimai alanlarda hasıl olan serkeş cenahın bir takım mefkure hezeyanı içerisinde mütemadiyen tevaggul olduğu aşikar. Lakin defaatle tekerrür eden bu beyhude hadisenin bedbaht akıbete akabinde munkariz olmaya telakki etmiştir. Nedamet duymayan, şahsımıza temayül tahakkuk eden bu esfel-i safilinlere zinhar imtina etmeyiz. Bilhassa hezimete uğratmak elzemdir. Velhasılı kelam, hak yolda sebat gösterenlere selam olsun. Bu topraklarda fitneye, mefkure hezeyanına, bilhassa bozgunculuğa yer yoktur. Bizler Devlet-i Aliye'nin izinden gidenler olarak batıla zinhar temayül etmeyiz. Zafer ancak sabredenlerindir. Vakit, şanlı ecdadın izinde izzeti yeniden kuşanma vaktidir. Rabbim bu kutlu davada, dini mübini İslam yolunda cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin. Allah'a emanet olun, selametle kalın inşallah.